Merhaba güzel öğrencim, ben Muammer Hoca. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalına hoş geldin. Bugün çok güzel bir video ile karşındayım. Ne var peki bu videoda? T Y T Türkçe denemesi çözeceğiz. Sorular on numara beş yıldız. Seni birebir T Y T'ye, seni birebir K P S S'ye hazırlayacak. K P S S T Y T formatında sorulardan oluşan denemeyi beraber çözeceğiz. Ama kırk soruluk bu denemenin yirmi sorusunu bu videoda, yirmi sorusunu yarınki videoda çözeceğiz. Dolayısıyla bu iki videoyu da mutlaka izle. Bu iki videoda yer alan soruları mutlaka çöz. Denemeye geçmeden önce, videoya başlamadan önce kanala destek amacıyla bu ve benzeri videoları daha fazla gelmesini istiyorsan, daha fazla, daha çeşitli videolar istiyorsan kanala destek amacıyla kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı ve bizlere arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutmuyorsun. Hadi bakalım T Y T Türkçe deneme başlıyor. Birinci soruyla başlayalım. Numaralanmış cümlelerde geçen kaçmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisiyle kullanılmamıştır? Dikkat! Kaçmak sözcüğü hangi anlamda kullanılmamıştır? Bakalım. Bir yana doğru kaymak, kendini göstermemek, rastlaşmamaya çalışmak, bir şeyden kaçınmamak, kimseye bildirmeden bulunduğu yerden ayrılmak, yok olmak. O çalıştığı hiçbir işte sorumluluk almaktan kaçmaz. Sorumluluk almaktan kaçmaz ifadesini ben alıp şuna, yani Ceyhan'a götürebilir miyim? Bir şeyden kaçınmamak, yani bir şeyden saklanmamak gitti. Bu tuhaf evden kaçmak ve kendime sığınmak istedim, o an geldi. Dikkat. Bu tuhaf evden kaçmak, yani bu tuhaf evden ayrılmak. O zaman ben bunu da D şıkkına götürebilir miyim? Götürebilirim. Salona asılan büyük tablolardan biri sağa kaçmıştı derken sağa kaçmak demek bir yana doğru kaymak demek değil mi? Evet. O zaman A şıkkını da burada ne yaptım? Fitingen gönderdim. Bu hoşgörüsüz adamla tanıştığımızdan beri neşemiz kaçtı. Yani neşemiz kayboldu. E şıkkı da gitti. Ama Bursa kendini göstermemek, rastlaşmamaya çalışmamak gibi bir anlamımız yok. Doğru cevabımız Balıkesir. İkinci soruyla devam. Bu parçadaki tetikte beklemek sözüyle anlatılmak istenen nedir? Eğer sen deyim atasözleriyle ilgili bilgi sahibiysen bu tarz sorularda parçanın tamamını okumana gerek kalmaz. Tetikte beklemek ne demektir? Her an hazır olmak demektir. Her an bir şeyler yapmaya, harekete geçmeye hazır olmak demektir. Bakalım A şıkkında böyle bir şey var mı? Yok. B'de var mı? Yok. C'de var mı? Yok. D. Her an uyanık ve hazır olmak ifadesi var mı? Var. O zaman doğru cevabım Denizli. He, eğer deyim atasözlerine alışık değilsen, çok tanıdık gelmiyorsa parçayı okuduğun zaman da zaten hemen cuk diye karşına gelir. Parçanın tamamını okumayacaksın. Sana verilen ifadenin olduğu cümleyi okuman yeterli.
Üçüncü soruyla devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecazlı bir ifade kullanılmamıştır? Hadi gel bakalım A şıkkı. Antep'e vardığımızda hava iyice kararmış, kalın ve katı bir duvara dönüşmüştü. Dikkat! Hava kalın ve katı bir duvara dönüşmüştü ifadesine al sana bir edebi sanat yani mecaz gitti. Şehre geleli henüz birkaç saat olmuştu. Dışarıda birazdan kara çevirecek ince bir yavru yağmur, bak çevirmek. Odadaysa salkım saçak bir sessizlik, salkım, salkım saçak sessizlik al sana mecaz gitti. Yükseklerde meşe ağaçlarının dallarında esen rüzgar zaman zaman masanın kareli örtüsüne ışık zerrecikleri serperek al sana mecazlı ifade gitti. Oysa kenarları oynak bir makasın, kenarı oynak, oynak ifadesi burada mecazı gitti. Bir süre bu ilginç olayı ve kahramanını düşünerek koridorun ortasında hareketsiz bekledim. Var mı bir mecazlı ifade? Yok. O zaman doğru cevap Denizli. Sıradaki soruyla devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem olumlu hem olumsuz eleştiri bir arada verilmiştir? Hem olumlu bir eleştiri hem de olumsuz bir eleştiri bakalım. A. Eserin dünyasında yer yer monologların fazlalığı romanın akıcılığına sekte vursa da dikkat, akıcılığa sekte vurmak demek akıcılığı engellemek demektir. Al sana bir olumsuz ifade. İşlenen temanın ilginçliği kitabı okunur kılmakta ama temanın ilginçliği de kitabı okunur kılmakta derken iyi bir şey söylüyor mu? Söylüyor. O zaman bu da benim için olumlu ifade. Hem olumsuz ifadeyi hem de olumlu eleştiriyi ben A şıkkında buldum mu? Buldum. E daha başımı ağrıtmaya diğer şıkları okumaya gerek var mı? Bence yok. Doğru cevap Adana. Evet, sıradaki sorumuz bir sıralama sorusu. Bakalım. Yukarıda numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Anlamlı ve kurallı diyorsa dikkat, yani yüklem en sonda olacak. Yüklem hangisidir? Kip eki olan. Bak şurada emiyor'daki şimdiki zaman kipini gördün mü? Gördün. Yani diyor ki bu arkadaş en sonda olacak. Tamam, gitti. Şimdi giriş cümlesini bulmak zorundayım. Bir paragrafın girişinde oranda diye olmaz. Daha diye başlamaz. Ve diye başlamaz. O zaman paragrafın giriş cümlesi aha da burada dört. Dünyadaki herhangi bir ağaçtan on kat derken dikkat. Herhangi bir ağaç, bak hem bir karşılaştırmam var hem de on kat ifadesi. O zaman benim bir sonraki cümlede karşılaştırmaya devam etmem lazım. on kat daha fazla, dikkat. on kat daha fazla birbirini tamamladı mı? Tamamladı. Bu arkadaşı bir dedikten sonra şuna da iki diyorum. Daha fazla karbondioksit kullanan ve yüksek oranda dikkat. Şuna da üç diyorum. Oksijen üreten kiri ağaçları kirli toprak ve suyla bile sağlıklı bir şekilde büyürken bir yandan da havadaki aşırı karbonu emiyor. Ne oldu? Üçüncü cümlemi nerede buldum? Bir de doğru cevabım Adana.
Başlayalım sıradaki soruya. Sıradaki soru bir dil bilgisi sorusu. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Fiilimsi güzel kardeşim Ö S Y M'nin tüm sınavlarda sorduğu bir konudur. Dolayısıyla dikkat, karşına T Y T'de de gelecek, K P S S'de de gelecek. Kökü fiil olan sözcüklere isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil ekleri getirilerek yapılıyor. İnşa etmek derken etmek sözcüğü bir fiil mi? Fiil. Buradaki mameyi görüyor musun? Mayışmak yani isim fiil, dolayısıyla fiilimsi. Olurken olmak fiil mi? Fiil. Şuradaki kendi görüyor musun? Zarf fiil. Dolayısıyla fiilimsi. Engelleyerek engellemek fiil mi? Fiil. Şuradaki arak gerek görüyor musun? Fiilimsi. Gönder. Alamadığımız derken almak fiil mi? Fiil. Şuradaki dık diki görüyor musun? Görüyorsun. Sıfat fiil gönder. Buradaki mame fiilimsi değil, olumsuzluk eki, buna dikkat. Bulunsa sözcüğü kelimenin köküne bulmak. Peki fiilimsi de ınsa inse diye bir ek var mı? Yok. O zaman ben burada fiilimsi var diyebilir miyim? Hayır. Doğru cevabım Denizli. Sekizinci soruyla devam. Bu iki cümlede ifade edilenlerin dil bilgisi yönünden ve anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? İfadeye dikkat. Dil bilgisi yönünden ve anlamca doğru bir biçimde. Hemen okuyalım. Uyuzun en yaygın ve ilk görülen belirtisi özellikle geceleri şiddetli kaşıntı, tamam. Ayrıca sivilce benzeri kaşıntılı uyuz döküntüsü de yaygın olarak görülebiliyor. Ayrıca demek kaşıntı ile beraber demek midir? Evet. O zaman şu ikisinin birbirleriyle birleştirilmesi lazım ve öyle bir anlamın çıkması lazım. A. Uyuzun en yaygın ve ilk görülen belirtisi özellikle geceleri şiddetli kaşıntı olmanın yanı sıra sivilce benzeri kaşıntılı uyuz döküntüsü de yer yer görülebiliyor. Yer yerle ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman gönder. Uyuzun en yaygın ve ilk görülen belirtisi özellikle geceleri şiddetle kaşıntı olduğu sanılıyor. Ancak sivilce benzeri kaşıntı uyuz döküntüsü de yaygın olarak görülebiliyor. Sanılmak değil, birebir zaten belirtisi. Gönder. Uyuzun en yaygın ve ilk görülen belirtisi geceleri şiddetli kaşıntıdır ama sivilce benzeri kaşıntılı uyuz döküntüsü. Ama ne demektir biliyor musun? Ben kendimden öncekini yok say. Yok sayamam, birliktelik beraberlik anlamı var yukarıda. D. Uyuzun en yaygın ve ilk görülen belirtisi özellikle geceleri şiddetli kaşıntı olmakla birlikte sivilce benzeri kaşıntılı uyuz döküntüsünü de yaygın olarak görülebiliyor. Yani olmakla birlikte ne demek? Birincisi var, onunla beraber ikincisi de var. Yani yukarıda verilen anlam. Dolayısıyla doğru cevabım Denizli.
ÖSYM'nin en çok sorduğu dil bilgisi konularından birisi sözcükte yapı. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısı yönüyle diğerlerinden farklıdır? Yani diyor ki bana basit, türemiş, birleşik olarak ayır. Bakalım genel sözcük kelimenin kendisi bir kök mü? Kök. Dolayısıyla bu benim için ne olur? Basit. Uygulama derken uymaktan uygulamak, uygulamaktan uygulama. Bak yapım eki almış mı almış. O zaman bu benim için türemiş. Kontrolsüz derken kelimenin kökü kontrol. Kontrolden kontrolsüz olmuş mu olmuş. Anlam değişmiş mi değişmiş, türemiş. Edildikleri derken dikkat, etmekten edilmek derken, edilmekten edildik derken dikkat, anlamlar değişti mi değişti. O zaman türemiş. Birikme derken birikmekten birikme, dikkat fiilimsi ekleri aynı zamanda bir yapım ekidir. Çünkü kelimenin türünü ve anlamını değiştirir, türemiş. Hangisi farklı? Bir. Dolayısıyla doğru cevabım Adana. onuncu soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne isim tamlamasından oluşmuştur? Benden iki şey istiyor. Önce cümlenin ögelerine göre ayır. Sonra nesneyi bulduktan sonra bir de isim tamlamasına bak. Tamam. Önce ben nesneleri bulayım. Ardından da bulduğum nesneleri isim tamlaması değil mi? Ona bakmam lazım. A. Yeni tip koronavirüse bağlı hastalıkların tedavisini yapan doktorlar daha şimdiden tedavi programlarını bu bulgulara göre ayarlıyor. Ayarlıyor yüklem. Kim? Dikkat! Yeni tip koronavirüse bağlı hastalıkların tedavisini yapan doktorlar. Özne. Bir sıfat tamlaması anneni görüyor musun? Ben tamlamaları ayırabilir miyim? Hayır. Neyi ayarlıyorlar? Tedavi programlarını. Nesne. Ne zaman? Daha şimdiden. Zarf tümleci. Neye göre ayarlıyorlar? Bu bulgulara göre dolaylı tümleç. Şimdi bulduğum nesneye bakayım. Tedavi programları derken ne programları? Tedavi programları. Belirtisiz isim tamlaması oluyor mu? Oluyor. O zaman A şıkkında zaten ben nesneyi buldum. Nesnedeki isim tamlamasını da buldum ki Allah'tan diğer cümleleri cümlelerine, cümlenin ögelerine göre ayırmakla nesne isim tamlaması mı sıfat tamlaması mı uğraşmakla geçirmiyorum. Doğru cevabı Adana buldum. Gönül rahatlığıyla diğer soruya geçiyorum. on birinci soruyla devam, bir cümlenin ögesi sorusu. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir bakalım. Ne yapıyordum cümlenin ögelerinde? Önce yüklemi buluyorum, sonra özneyi buluyorum, sonrası Allah kerim kafana göre git. Akıllı telefonların yatay veya dikey tutuşuna göre ekranı otomatik döndürme özelliği birçok uygulamanın daha kolay kullanımını sağlıyor. Yüklem sağlıyor. Neden ki peki burada? Kim veya ne sağlıyor? Akıllı telefonların yatay veya dikey tutuşuna göre ekranı otomatik döndürme özelliği sağlıyor özne. Peki bu neyi sağlıyor? Birçok uygulamanın daha kolay kullanımını. Bak belirtili nesne, dikkat. O zaman kaç tane ögem oldu? üç. Şıklara bakıyorum. Doğru cevabım Ceyhan.
on ikinci soru sözcük türleri sorusu. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? Yani bir varlığın yerine geçmemiştir. Kendi dönüşlük zamiri gitti. Biri belgisiz zamir gitti. Bana kişi zamiri gitti. Bir sürü röportaj. Ne kadar röportaj? Bir sürü röportaj. İsmin önüne gelip onu nitelemiş mi? Nitelemiş. O zaman bu arkadaş benim için zamir olmaz. Ne olur? Sıfat olur. Zamir olabilmesi için ismin yerine geçmesi, sıfat olabilmesi için de ismin önüne gelmesi lazım. Doğru cevabım Denizli. on üçüncü soruyla devam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde belirtilen terimin örneği yoktur? Bakalım yer yön zarfı. İçeri, dışarı, ileri, geri, aşağı, yukarı. Bak burada dışarı çıkmıyorum. Hem fiilin önüne gelmiş hem de ek almamış. Doğru. Basit çekimli fiil, yani diyor ki bir tane kip eki alsın. Ediyorum. Kaç tane kip eki var? Bir. Doğru. Ek fiil yüklem isim olsun. O zaman orada ek fiil vardır. Bak bir başka güzeldir. Güzel sözcüğü bir isim mi isim? Ek fiilin geniş zamanı. Doğru. Zaman kayması anlam farklı bir zamanda verilsin. Bozcaada'ya yaklaşırken sizi heybetli görüntüsüyle kale, sahilde balıkçılar, tekneleri ve sıralanmış ada evleri karşılıyor. Dikkat, bu her zaman olan bir şey. Geniş bir zamanı anlatılıyor ama hangi kipeki kullanılmış? Şimdiki zaman. Dolayısıyla bu da benim için bir anlam, yani zaman kip kayması. Bağlaç, ada lezzet duraklarıyla ziyaretçilere sayısız seçenek sunuyor derken dikkat. Şurada bir ile var ama bunun bağlaç olabilmesi için yerine V koymamız lazım. Koyalım. Ada lezzet durakları ve ziyaretçilere sayısız seçenek sunuyor oluyor mu? Olmuyor. O zaman buradaki ile benim için bağlaç değil edattır. Doğru cevabım da Edirne'dir. on dördüncü soru ile devam. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım bakalım. Birinci cümlede birden çok sıfat fiil vardır. Anası mezar dikecekmiştir. Birden fazla vardır diyor. Birinci cümleye bakıyorum. Aktarılandaki anen bir sıfat fiil. Şöyle bakmaya devam ediyorum. Oluşturulmuştaki mış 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 sıfat fiil. O zaman birden fazla var mı? Var. A şıkkını gönder. İkinci cümlede isim fiil grubuna yer verilmiştir. Bakalım. Ancak şifreli metinleri çözmek imkansız değildir. Neye değildir? Şifreli metinleri çözmek. A sana isim fiil grubu dolayısıyla gitti. Üçüncü cümlede zarf fiil kullanılmıştır. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Giderek tek arak erek. Benim için zarf fiil miydi? Evet, o zaman gitti. Dördüncü cümlede yeterlik birleşik fiili vardı. Neydi? Abilmek, ebilmek. Ona odaklanmam lazım. Söylenemez. Olumlusunu söyle bakayım bana. Söylenebilir. Olumsuzu söylenemez. Yeterlilik birleşik fiilinin olumsuzuna dikkat gitti.
Beşinci cümlede yüklem geçişli fiilden oluşmuştur. Yani nesne alabilir. Bakalım onu değişecek oluyor mu? Olmuyor. Eğer yüklemden önce onu getirdiğinde oluyorsa geçişli, olmuyorsa geçişsizdir. Onu değişecek olmuyor. Dolayısıyla burada geçişli fiilden söz edemiyorum. Doğru cevabım Edirne. Evet, on beşinci soru bir yazım yanlışı sorusu. Bu da benden sana ödüllü soru olsun. Haydi bakalım bu soruyu doğru yapan arkadaşlar videonun yorum kısmını hemen yazıyorsunuz. Hangi şıkkı yaptın? Ödülümüz nedir peki? Tabii ki her zaman olduğu gibi bir kahvemiz var. Şöyle sıcak ve yanında da çikolata. Yani çikolatamız var. Ödüllü sorumuzun cevabını doğru veren arkadaşlara isteyene kahve, isteyene çay. Ben çaycıyım ama kahveci olanları da severiz. İsteyen kahve, isteyen çay. Yanına da neyimiz var? Bir çikolata. Cevapları senden bekliyorum. Bakalım doğru yapacak mısın? on altıncı soru da bir yazım yanlışı sorusu ama bunu ben yapayım. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Bakalım. Bandırma ilçesi derken Bandırma özel bir yer, ilk harf büyük doğru. İlçe sözcüğünün i'si küçük doğru gönder. Sanatsever derken dikkat. Barış sever, hayvan sever, sanat sever. Sever sözcükleriyle olanları lütfen ayırmayalım. Sevenleri birleştirelim. Sever sözcüğüyle oluşan birleşik sözcükler her zaman nasıl yazılır? Bitişik. Dolayısıyla doğru cevabım Bursa. Nüfusun doğru. Kahvehanede dikkat. Bağlaç olan D ayrı yazılmış. Doğru. İçli dışlı, ileri geri. İkilemeler ayrı yazılır. Doğru. Doğru cevabım Balıkesir, Bandırma. on yedinci soruyu aldırma. Ö S Y M'nin fix konusu, noktalama işaretleri, yazım yanlışları, sözcükte yapı, fiilimsi, cümlenin ögeleri, ses bilgisi, bunlardan mutlaka soru gelir. Dolayısıyla dil bilgisi için bu konuları mutlaka bilmen lazım. Bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Şimdi nasıl çözüyorum? Dikkat. Zihnini sürekli sayar. Tamam. Bak şurada küçük harfle başlamış mı? Evet, bana diyor ki ben buraya nokta koyamam. Neyi sayarmış? Konuşmanızın ritmini, bir sonraki abur cubur vaktine kaç dakika kaldığını, cep telefonu mesajları arasındaki o huzursuz durakları. Bana bir şeyleri sayıyor mu, sıralıyor mu? Evet. Sıralamalardan önce, saymalardan önce ne gelir? İki nokta. O zaman birine gelecek iki nokta. İki nokta olmayanları ele gönder, ele gönder, ele gönder. Peki zihnini sürekli sayar derken üç tane sayar, dört tane sayar, beş tane sayar dedi mi? Demedi. Ucunu açık bıraktı. Ben kaç tane saydım? üç.
E o zaman eksik kaldı. Eksik kaldıysa da şuraya ne gelmek zorunda? üç nokta gelmek zorunda. Çünkü devamı var demektir. Eğer burada deseydi ki zihniniz şu üç şeyi sürekli sayar. üç taneyi saydı, bitti. O zaman nokta gelirdi. ikiye ne geliyor? üç nokta. Şayet saymasaydı arkadaşınızın niyetini yanlış anlayabilir ya da daha korkuncu çöreği mideye indireceğiniz zamanı kaçırabilirdiniz. Cümlenin yüklemi burada var mı? Var. O zaman cümle bitti. Tak bakalım şuraya noktayı koydum. Peki. Beyninizin hayatını size fark ettirmeden nasıl hesaplıyor? En sona ne gelecek? Soru işareti. Peki'den sonra ne gelecek? Virgül. O zaman doğru cevabım ne olacak? Edirne. on sekizinci soruyla devam. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Muammer Hoca daha önceki T Y T Türkçe deneme çözümlerinde hep sana şunu söyledi. Eğer parçanın sonuna verilen ifadeyi bizden istiyorsa, gelmesi gereken ifadeyi bizden istiyorsa parçanın tamamını okumana gerek yok. Son cümle benim için çok önemlidir. Ancak lise veya üniversite öğrencileri klasikleri belli bir ilgiyle okuyorlar. Ben kimden bahsediyorum? Lise ve üniversite öğrencilerinden. O zaman buraya gelecek ifade de lise veya üniversite ile ilgili bir şey olmak zorunda. Bakalım. A. Akademideki ve lisedeki öğrencilerin bunları okumasının sebebi de genellikle zorunluluktan kaynaklanıyor. Akademi yani üniversite, lise yani lise. Hmm, lise ve üniversite var mı? Var. O zaman doğru cevap Adana. B şıkkında bu var mı? Yok. Lise veya üniversite. C'de var mı? Yok. D'de var mı? Yok. E'de var mı? Yok. Doğru cevabım Adana. Dikkat! Bize verilen boşluktan önceki son cümlede ben neyden söz ediyorsam, hangi kelimeleri gördüysem o boşluğa da mutlaka ama mutlaka o ifadelerin yer aldığı şık gelmek zorunda. Parçanın tamamını okuyarak hiç vakit ayırma güzel kardeşim. on dokuzuncu soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yani diyor ki hangi cümle parçanın geneliyle alakasızdır? Bakalım. Necip Fazıl Cumhuriyet'in ilanından bir yıl sonra tahsil için Avrupa'ya gönderilecek öğrenciler arasındaydı. Kimden bahsediyorum? Necip Fazıl'dan ve Necip Fazıl'ın Avrupa'ya gitmesinden. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Paris'e gitti ancak yaşadığı bunalımlar burada da bitmek bilmedi. Kimden bahsediyorum? Necip Fazıl. Nereden bahsediyorum? Paris, yani Avrupa'dan. O zaman bir ile iki birbirleriyle bağlantılı. Bundan dolayı kabus şehri olarak bahsettiği Paris'te de bohem hayatını sürdürmeye devam etti. Kimden bahsediyorum? Necip Fazıl. Nereden bahsediyorum? Paris, yani Avrupa. O zaman bir, iki, üç bağlantılı. Daha ömrünün genç yaşlarında üstad olarak anılan Necip Fazıl, bütün edebiyat çevrelerinde en çok tartışılan isim oldu. Yine ben Necip Fazıl'dan bahsediyorum ama birde, ikide, üçte Avrupa'da var. Peki dördüncü cümlede Avrupa var mı? Yok.
beşe gelelim. Bu dönemin izlerini taşıyan şiiri ilk kitabına da adını verdiği Örümcek Ağı'dır. Bu dönemden kastı nedir peki güzel kardeşim? Dikkat, Paris'te geçirdiği dönem. O zaman birde, ikide, üçte ve beşte Necip Fazıl ve Avrupa. Ama dörtte Necip Fazıl ve Gençlik. O zaman dördün bu paragrafta işi yok. Doğru cevabım Denizli. yirminci soruyla devam edelim. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? İkinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Yani bana diyor ki hangi cümleyle beraber konu değişiyor? Bakalım. Simetri farkında olmasak da bizleri çok etkileyen bir kavramdır. Neyden bahsediyorum? Simetri kavramından devam. Yüzyıllar boyunca sanatçıları, filozofları, gökbilimcileri, matematikçileri, mimarları ve fizikçileri büyüleyen bir konu olmuştur. Bak birinci cümlede de simetri etkileyen kavram olması, ikinci cümlede de simetri ve simetrinin insanları etkilemesinden bahsediyorum. Doğadaki simetrik desenler tarih boyunca çevrenin, kültürlerin ve toplumun şekillendirilmesinde önemli bir rol oynamıştır. Yine ben simetriden bahsediyorum. Gel bakalım dörde, simetri doğada ve etrafımızı çevreleyen her şeyde vardır. Peki ben şu anda simetrinin bizi etkilemesinden mi bahsediyorum? Artık dünyada veya çevremizde simetrinin nerede olduğundan mı bahsediyorum? Nerede olduğundan bahsediyorum değil mi? Sanki konu bir değişti. Modern dünyada sanat eserlerinin değerlendirilmesinden hayvan dünyasındaki eş seçimine kadar hayatın içerisindedir. Yine simetrinin hayatın neresinde olduğu ile ilgili bahsediyorum. Simetrinin insanları cezbettiği ve onlara keyif verdiği bilinir. Yine simetriden bahsediyorum. O zaman dörtte simetrinin hayatımızın içinde nerede olduğuna geçiyorum. Dolayısıyla ikinci paragraf Ceyhan ile başlıyor güzel öğrencim. Ve bu videonun sonuna geliyoruz. T Y T denemenin ilk yirmi sorusunu burada noktaladık. Güzel sorular çözdük. Dil bilgisinden güzel sorular, paragraftan anlamdan güzel sorular çözdük. Bu videoyu tekrar izle. Buradaki soruları tekrar çöz. Yanlışların, eksiklerin varsa mutlaka videonun yorum kısmına yaz. Ödüllü soru için cevabını mutlaka videonun altında bekliyorum ki bakalım kahveni, çayını, çikolatanı hak edecek misin, kazanacak mısın? Videonun sonuna gelmişken kanala destek amacıyla videoları beğenmeyi, videoları yorum yapmayı ve bizlere arkadaşlarına tavsiye etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Videoların izlenme oranlarında aboneler dışındaki izlenme sayımız çok yüksek. Lütfen videoları izleyen arkadaşlar, videolardan faydalanan arkadaşlar, ayıp olmazsa, sizin için zahmet olmazsa abone ol butonunda da mutlaka ama mutlaka tıklamanızı istiyorum. Hadi bakalım videonun devamında, yani denemenin yirmi birinci sorudan sonrasını yarınki videoda çekiyoruz. Orada seni bekliyorum. Esen kal, sağlıcakla kal, Muammer Hoca ile kal.